Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımızdan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Evet, kış yaklaşıyor. Köyde kışlık odun hazırlıklarına başladık. Köy işleri devam ediyor sevgili takipçiler. Köyde iş bitmiyor. Çay bitti mi? Kışlık hazırlıklara başlıyoruz. Boş durmak yok. Bahçe işlerimiz bitti. Odun işlerimiz başladı. O pulim o kadar ağır niye alıyorsun iki kütük? Zanını yola mı buldun sen?
Merhaba değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlenize iyilik, sağlık versin. <laughs> Arkadaşlar. Ee, bizi soracak olursanız Fatma Hanım bugün odun işi, odun taşıma işleri var.
Hadi kolay gelsin.
Nostaljinin bagajı doldurduk. Şimdi de bagajın üstüne şu kilimimizi serelim. Şimdi de bagajın üstüne koyalım.
Ama kolay olsun.
Sağ ol Yakup abi. Nasıl?
Ama biraz sakat olmayı mı ama bilmiyorum.
Nostaljiyi yüklüyoruz.
Yok, taşın taşın. Yavaş yavaş.
Gideceğim yer şuradan yüz elli metre yukarıda, yakın mesafe. Bir şey olmaz herhalde. Dökülürse dedi. Alırız onlar artık.
Güzel. Ha. Burası var.
Ne yarıyorum ama değil mi?
Ey maşallah be, Karadeniz kadını, sana helal olsun. <laughs> Nazar ettim seni.
Gel. Nazar etme ne olur, çalış seni ne olur.
<laughs> Yoruldun bugün, senin kuvvetin yok bugün.
Evet taşıdım ya. Yeter o kadar. Şunu dur.
Aynen.
Şu. Evet. Bu kadar yeter. Değerli takipçilerimiz. Odun taşıdım, yoruldum. Felaket yorgunum.
Burada bir arkadaş var. Selam vermek istiyor kameralara.
<laughs> Adı Bozo.
Gel oğlum gel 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 gel. Bozo'yla size veda edelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bak Nazi yatıyor ya.
Hoş, hoşça kalın.
<laughs> Evet, hayata ümitle bakın, üzmeyin kendinizi sakın.
Oğlum.
Sevgili takipçiler, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.